Arkadaşlar, merhabalar kardeşlerim. Bugün yepyeni bir kariyere başlıyoruz tekrardan. Kasımpaşa'da bir kariyere başlıyoruz. İnşallah bu uzun bir seri olur. Çok umuyorum. Evet, görüyorsunuz sağda da Messi'yi. Bakalım kadro burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kadroyu görüyorsunuz. Bence kötü değil. Doğum Brumalı stoper attı. Bence Süper Lig için iyi. Sağ kanatta hızlı Erdoğan. Hajradinovic bir gol, bir sağ kanat, e, sol kanat defansif orta saha alınırsa ve bir kaleci çok iyi yerlere gelebilir. Bütçe şöyle dört milyon. Biz bunu satışlarla çıkarsak yine iyi bir şeylere getiririz. O zaman ben bu transferleri yapayım, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Ve arkadaşlar transferler bitti. Transferler bitti. Şöyle hemen görelim. Şöyle sıfırdan bizim transferler. Aynen. Gördüğünüz gibi Varda'yı sattık. Defansif orta sahaya takasla verdiler. Sadiku'yu sattık. Tarık serbest. Bruma'yı aldık dokuz sekiz yüze, eski bir tanıdık. Breka'yı sattık. Jorgensen'i sattık. Eyserik'i sattık. Mandanda'yı aldık ve yeni golcümüz Pavlidis'i aldık. Kadro böyle arkadaşlar. Kadronun yeni hali böyle. Pavlidis, Bruma, Erdoğan. Gördüğünüz gibi defansif orta sahada iki tane. Travernik. Takım böyle, stoperler zaten iyiydi. Kalecimiz de çok iyi oldu. Yedek golcümüz de var. Umut Bozok. Bakalım hemen ilk maçımıza geçelim.
Kimse yanlış anlamasın, hiçbir şey senin bildiğin gibi değil aşkım.
Yerin dibine batsın aşk sevgisi, niye bana denk gelir hem de böylesi. Yolunu ömrümü serdim yetmedi bitmedi dinmedi gitti şu öfkesi. Bahane arıyorsun suçunu biliyorsun, işine geliyorsa seviyorsun, olmadı bozuyorsun, boş yere kırıyorsun, hep beni üzüyorsun, bir türlü çözemedim beni deli ediyorsun. Hep bitirip hep bir kavga sürekli bozuyorsun aramızı zorla. Uykudan uyanırım sövmüş mesajla, bıktım usandım beni bir sal ya. Herkesi görüyorsun bana mı körsün, şu cümle alem halimi görsün. Anlayacak beni elbet bir gün, geriye döndüğünde biri beni dürtsün.
Biri beni dürtsün bu rüyamı, dar etti bana koca dünyayı. Ne pas veriyor bana ne yüzüme gülüyor, hanımefendi bulunmaz Hint kumaşı. Deli ediyor beni, deli ediyor beni, gidip aleme rezil ediyor. Ben gibi birisini bulacak sanmış, ah işte bu da beni güldürüyor. Deli ediyor beni, deli ediyor beni, gidip aleme rezil ediyor. Ben gibi birisini bulacak sanmış, ah işte bu da beni güldürüyor.
Bitmiyor bir türlü tribiniz, sebebim olacak kuruyası kibiriniz. Kiminiz egolu kiminizse kafası dik, kafayı yedirtir insana haliniz. Car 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 bibi bitmediniz, beni delirtip sokakta gezdirdiniz. Ne geceniz belli ne gündüzünüz, hep derde.
Ve arkadaşlar ilk maçımıza geldik. Galatasaray maçında eski takımına karşı oynayacak Bruma ve çok beklemeden başlıyoruz. Bismillah diyeceğim. Haydi bismillah. Let's go baby, let's go. Hayretinovic. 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 Ve arkadaşlar geldik maça. İşte maça hazırız derken
Kader beni niye seçti, bütün ömrüm ahla.
kamerayı değiştirelim. Ve tamam arkadaşlar, kamerada hazır, haydi bismillah devam. Berkan. Dur. Berkan geçti. Berkan gidiyor, aldı. Ben Unas. Şimdi Pavlidis Bruma'ya oynadı. Bruma kaçtı. Bruma. Pas geldi. Şut gelmedi. Şimdi yeni e, defansif orta sahamız Boteo. Oha lan, saçlar pembe mi? Yok, gelmiş. Şimdi pas geldi. Boteo'ya geçmedi. Pas şimdi Mustafa Sunçao Çicaldao. Mustafa Cicaldau arkaya, çok güzel bir top. Van Aanholt. Patrick Van Aanholt. Araya Babel. Ryan Babel. Ryan Babel. Ryan Babel oynadı. Van Aanholt. Van Aanholt. Orta sekti ve Berkan Kutlu. Galatasaray bir sıfır önde. Pavlidis. Pavlidis topu iyi sakladı. Ama nereye gidecek Pavlidis? Çünkü gelen hiçbir oyuncumuz yok. Hiçbir oyuncumuz yok. Orada bekledik ki belki bir oyuncu gelir diye ama gelen oyuncularımız da olmadığı için kaybettik sonunda topu. Şimdi Assunção arkaya Ryan Babel.
Ryan Babel. Ryan Babel. Ryan Babel geçti. Ryan Babel. Ryan Babel vurdu. Geçmedi. Şimdi çıkamadık. Bruma aldı. Pavlidis. Bruma. Bruma geçemedi. Bruma alır mı? Alamadı. Bruma alamadı orada. Şimdi Berkan. Pas geldi. Mustafa Muhammed. Muazzam goller yiyoruz. İlk maçtan muazzam goller yiyoruz. Cicaldau. Mustafa Cicaldau. Asunçao Cicaldau. Babel. Ortaya döndü. Pas geçti. Muhammed. Mustafa Muhammed. Emre Kılınç. Emre şut Mandanda. Berkan'ın şutunda. Mandanda. Şimdi orta geldi. Çıkardık. Pavlidis uzun oynadı. Şimdi Bruma. Bruma alamadı. Bruma. Cicaldau. Şimdi geldi pas. Asunçao Muhammed. Mustafa Muhammed oynadı. Kötü bir top. Şimdi Bruma oynadı. Pavlidis. Hadergjonaj. Aradan oynamaya çalıştı. Şimdi Bruma. Bruma alamadı. Şimdi pas geldi. Bruma geçemedi. Asunçao. Babel. Mustafa Muhammed. Geldi pas. Cicaldau. Araya geçmedi. Pas aldık şimdi. Travernik. Oynadık. Pas geldi arkaya.
I ain't never been with a baddie.
Yusuf Erdoğan.
She calm, so I added to the tally.
Yusuf Erdoğan kaybetti.
Madison, but I'm calling her Maddie.
Yusuf Erdoğan orada topu kaybetti.
Like mad straight, send me the addy.
Luyindama.
Bust a right, then a left at the alley. Like Joe, you don't look too shabby.
Marcao, Muslera oynadı.
Geordie thing come from the valleys. Like I just wanna play with a fanny.
Sacha Boey, Muslera, Luyindama, Muslera orada baskıya girdik ama alamadık.
Yeah, miss, I really wanna play with that pussy, she baby, she give me
Şimdi aldık mı alamadık. Mustafa Muhammed oynadı. Emre Kılınç gidiyor. Emre Kılınç. Emre, Emre gitti, açtı, çıkardık. Pas geldi şimdi. Bruma çizgide gidiyor. Bruma. Bruma. Açtı. Bruma şut gelmiyor. Çok iyi geldi Kasımpaşa ama. Pas geçmedi. O orada Emre Kılınç. Tuttu topu. Mustafa Muhammed oynadı. Geçmedi. Pas geldi. Hadergjonaj. Bruma. Oynadı. Pavlidis. O da oynadı. Yusuf alamadı. Şimdi Asunçao, Babel, Mustafa Muhammed. Paslar geldi. Arkaya Hadergjonaj. Donk. Ryan Donk kaybetti. Pas geldi. Van Aanholt. Babel. Babel. Donk. Alamadık.
Alamadık hala. Mustafa aldık topu. Şimdi şimdi çıkacağız topla birlikte. Hader Jonay. Hader Jonay oynadı. Bruma ortaya döndü. Benunas. O da oynadı. Defansif orta saha. Boteo direkt. Şimdi Pavlidis oynadı. Bruma açtı. Defansif orta saha vurdu, gol. Boteo. Boteo attı. iki bir. Boteo. Boteo attı iki bir. Dakika kırk beş. İlk yarı bitmeden Boteo'nun golüyle farkı bire indiriyor Kasımpaşa. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Hader Jonay. Bruma oynadı. Travernik. Bruma geri oynadı. Benunas oynadık. Pavlidis alamadı. Berkan. Muhammed orada Boteo. Şimdi Boteo. Boteo oynadı. Pavlidis. Oo! Arkadan çok kötü kaydılar. Ama hakem devam dedi. Orada Abdülkadir oynattı. Mustafa Muhammed. Boteo bastı, aldı. Boteo aldı. Şimdi Pavlidis arkaya. Bruma. Golcüye. Pavlidis vuramıyor. Pavlidis vuramadı. Van Aanholt. Patrick Van Aanholt. Geçti, oynadı pasını. Şimdi Cicaldau. Pas geldi. Mustafa Muhammed. Mustafa Cicaldau. Cicaldau uzun oynadı. Şimdi Emre. Emre. Emre oynadı. Cicaldau şut dışarı. Cicaldau vurdu dışarı. Berkan Sarı'yı da ki arkadan müdahale için. Şimdi Boteo alamadı. Cicaldau, Mustafa Muhammed. Pas geldi. Berkan, Emre, orta, Donk. İndirdi Travernik. Şimdi hoca Luyindama yıktı adam ama faul yok diyor. Asunçao, Mustafa Muhammed, Emre Kılınç. Emre kaybetti. Unas orada taç Kasımpaşa'nın. Bir değişiklik daha geliyor. Mustafa çıkıyor. Halil Dervişoğlu oyunda. Şimdi pas geldi mi? Gelmedi. Şimdi aldı Travnik. Orada çıkabilecek miyiz? O baskının içinden çıkamadık. Şimdi Cicaldau, Halil vuramadı.
Botelho, Botelho ile çıkıyoruz. Botelho. Şimdi Hajradinovic. O da oynadı. Tekrardan Hajradinovic. Pavlidis. Bekledi. Botelho. Botelho. Pavlidis. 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 Golcü sahnede. Durum iki iki. Pavlidis. Golcü attı. Durum şimdi iki iki. İşte bu. iki iki. iki sıfırdan geri döndü Kasımpaşa. Pes etmedi Kasımpaşa. Ve bu maça tekrardan altmış altıncı dakikada ortak oluyoruz. Babel uzak oynadı. Botelho indirdi ama orada Emre Kılınç, Emre Kılınç, Emre Kılınç vurdu, geçmedi. Şimdi güzel bir top. Geriye oynadı. Yusuf oynadı şimdi. Hadergjonaj. Hadergjonaj. Erdoğan'an oynadı. Şimdi Travnik kaybetti. Botelho Allah'tan kaybetmedi. Bruma. Orada Travnik. Paslar geldi. Benunas. Benunas oynadı. Şimdi arkaya doğru Yusuf vuramadı. Muslera riskli paslar ama alamadı. Sacha Boey.
Olmasaydı, laleleri solmasaydı.
Şimdi Berkan Kutlu. Berkan. Berkan oynadı. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Emre'ye yetişemedik. Emre Kılınç. Emre ortayı açtı ama Bruma götüyle. Şimdi Botelho. Botelho gördü Yusuf'u. Yusuf. Orta. Çok kötü bir orta. Yusuf çok kötü açtı ortayı. Muslera uzun oynadı. Orada indirdi. Donk. Botelho. Botelho. Defansif orta sahamız kaybetti topu. Şimdi Ryan Babel oynadı. Ömer Bayram. Ömer. Cicaldau. Cicaldau. Halil. Halil dışarı. Pavlidis çıkıyor. Umut Bozok. Dakika seksende oyunda. Şimdi pas geldi. Travnik kaybeder gibi oldu, kaybetmedi. Bruma. Bruma oynadı. Güzel bir top. Aradan geçer mi? Ömer Bayram daha yakın topa. Ömer Bayram. Ömer Bayram'da kaldı top.
Gülüşü var, bin derde deva desen. Bir bakışı var, dünyalar ona bedel.
Şimdi arkaya sarkan bir top. Ryan Babel.
Bir gülüşü var, bin derde deva desen.
Ryan Babel. Ryan Babel Kafayı vurdu.
Bir bakışı var, dünyalar ona bedel.
Cicaldau Mandanda. Hader Conay aldı. Hader Conay oynadı, geçmedi. Cicaldau. Artık takımlı iki takımda da öldüler oyuncular. Şimdi Hader Conay aldı. Yusuf veremedi. Yine Cicaldau verdi. Pas geçti. Şut ve gol. Morutan. Son saniyelerde golü yedik. Bruma. Belki son bir şans artık. Bruma. Hader Jonay ve maç bitiyor. Maç üç iki bitiyor. Son saniyede yediğimiz golle kaybediyoruz ama çok iyi oynadık. Çok iyi mücadele ettik. Pes etmedik. iki sıfırdan iki ikiye getirdik ama sonunda kaybediyoruz. Ve ligdeki bir diğer maçımıza geldik. Kayseri maçı, hemen maça geçelim. Evet geldik Kayseri maçına. Kayseri deplasmanındayız. Kadir Has Stadı'nda. Bakalım neler yapacağız. Haydi bismillah diyoruz. Mensah, Fernandes, Manuel Fernandes, Manuel Fernandes açtı. Pası geçmedi. Şimdi Yusuf pasını oynadı. Güzel bir top. Hader Conay'dan muazzam bir top. Yusuf. Yusuf bir sıfır. Dakikada beş. Hader Conay'ın, e, Hader Conay diyorum, Hayrettinovic'in muazzam pası. Ve Yusuf Erdoğan bunu affetmiyor. Durum bir sıfır. Çok güzel pastı be. Helal olsun. Şimdi Hüseyin'e Mensah. Kemen. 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 Oynadı Emrah. Emrah Bassan. Orta Bruma. Şut ve gol. Dakika onda beş dakika sonra da golü yiyoruz. Gavranovic. Bruma. Bruma. Kaybetti topu. Kemen. Gavranovic. Arkaya Mensah. Offside yok diyor hakem. Mensah.
Mensah kaçtı. Mandanda. Mandanda orada çok iyi pozisyon aldı ve aldı topu. Orada Hadergjonaj değil, hep karıştırıyorum bunları. Hajradinovic. Hajradinovic geçti. Hajradinovic bekledi. Golcüye Pavlidis. O da oynadı. Hajradinovic. Korner. Orta geldi. Pavlidis çizgide müdahale.
Kışlanın kapısına mail oldum yapısına.
Çarptı kafayı ama çizgide müdahale geldi. Çizgide çıkarıyorlar. Manuel Fernandes, İlhan Parlak, Mensah, Gavranovic kaybetti. Benunas, Bruma. Şimdi Hajradinovic, Hajradinovic, Hajradinovic oynadı.
Solmasaydı ölüm Allah'ın emri de şu ayrı.
Boteo, Hajradinovic, Hajradinovic, Silviu Lung. Maça iyi başladık. Hajradinovic, Yusuf Erdoğan, Pavlidis, Hajradinovic, Hajradinovic defanstan döndü. Mensah. Burada çok iyi bir müdahale geldi. Hadergjonaj'dan muazzam bir müdahale. Boteo, Pavlidis, Pavlidis, Pavlidis döndü. Yusuf, Boteo, Hajradinovic. Çok pozisyon kaçırıyoruz. Gerçekten. Lung oynadı. Kolovetsios. İlhan. İlhan. Mensah. Arkaya Manuel Fernandes offside. Yusuf Erdoğan. Yusuf. Hadergjonaj. Yusuf. Şimdi Boteo. Pavlidis. Pavlidis'in pası geçmedi. Baskı sürüyor. Alamadık. İlhan Parlak. Gavranovic. Gavranovic. Pası geriye. Kemen şimdi. Kemen. Arkaya Ramazan. Ramazan Çivelek. Ramazan geçti. Oynadı. Mensah. Mensah. Gavranovic. iki bir. İki kez gelip iki kez attılar. İki gol. İki şut, iki gol. Kemen. İlhan. Arkaya Ramazan Çivelek. Ramazan Çivelek. Ramazan, Manuel Fernandes boş kale. üç bir.
Ne oluyor ya?
Selam aleyküm ah. Gözleri Toronto imparator. Paralanı seksende parabol.
Kaptan gidiyor.
S S'te tombola bir baron ol ya da bir baraton.
Kayseri şov yapıyor adeta. Ne oluyor? Ta, ta. Orta sahada büyük bir hata. Manuel Fernandes. Manuel Fernandes. Manuel Fernandes. Mensah Mandanda. Mandanda çıkarmasa dört oluyordu şükür. Artık full atak yaptım. Sol altta görüyorsunuz. Bakalım haydi bismillah. Biz pes etmiyoruz. Geriden dönmeyi çok iyi biliyoruz geçen maçtan, o yüzden sıkıntı yok. Haydi bismillah. Güveniyoruz takıma. Zaten daha iyi oynayan taraf yine biziz, yine biziz. İstedikleri kadar gol atsınlar. Çok güzel. Hayır Mensah. Mensah. Şut Bruma. Çizgide Bruma. Şimdi Pavlidis defansa kadar geldi. Travnik oynadı. Bruma. Bruma. Şimdi Bruma. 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 Şut dışarı. Bruma. Çok güzel geçti. İçeri girdi. Şutunu çekti dışarı. Bruma. Emrah çıkıyor. Carlos Mane oyunda. Şimdi topu indirdik. Travnik. Travnik güzel bir top. Pavlidis. Aldı topu şimdi. Oynadı. Bruma. Bruma. Boteo. Boteo. Aldı vurdu. Nereye vurdu? Geri koşuyoruz. İkinci maçında ikinci golü Boteo'nun. Muazzam bir defansif orta saha performansı gösteriyor gerçekten. Geri geliyoruz işte. İşte biz buyuz. Biz buyuz. Haydi. Şimdi Carlos Mane. Carlos Mane. Carlos Mane oynadı. Mensah. Carlos Mane. Mensah. Şut Mandanda. Steven Mandanda. Şimdi orta geldi. Carlos Mane. Şut dışarı. İlhan Parlak. Bruma. Oynadı. Donk. Aşağı. Benunas. Şimdi Bruma. Bruma içeri. Pavlidis. Pavlidis oynadı. Travnik.
Hadi para. Elimizin kiri başa bela.
Travnik. Oha!
Yaşa bizim gibi paşa paşa.
Topu aldık.
Keş cebimdeki size kalır.
Ama Travnik ne yapıyor?
Yine üçün biri gerek. Pa, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana gerek.
Kafayı vurduk.
Pa.
Pas geldi. Bir pas daha. Pavlidis. Pavlidis. Vuramadı. Şimdi uzaklaştırdılar. Boteo indirdi. Travnik. Orada kaybettik topu. Boteo kaydı. Şimdi Yusuf aldı. Yusuf oynadı. Hajradinovic. Hajradinovic. Pavlidis. Lung. Bunu da çıkardı Lung. Şimdi indirdik. Gerçekten artık muazzam dakikalar yaşıyoruz. Hajradinovic. Pavlidis. Pas geldi. Travnik.
Antep'in hamamları sallanır külhanları.
Bir pas daha. Travnik Lung.
Hoşgör mahallesinin dibi dibedir damları.
Şut gelmedi.
Antep'in hamamları sallanır külhanları.
İyi oynadılar Lung. Bir paslar aldık.
Hoşgör mahallesinin dibi dibedir damları.
O baskıda aldık. Şimdi Boteo, Boteo.
Çiğ köftenin adına, baklavanın tadına giderim uğra.
Kaçırdı. Boteo kaçırdı. Nasıl bir maç bu? Full heyecan, full baskı. Şimdi indirdik. Orada Travnik, Boteo, Umut. Yok burada Umut. Hajradinovic, Umut. Hajradinovic. Hajradinovic. üç üç. Hajradinovic. Gol geldi. Hajradinovic. İşte bu. üç üç. Daha maç bitmedi. Belki bir gol daha. Yemeyelim yeter ki. Fernandez. Mensah. Fernandez. Pas geldi. Donk. Fernandez Mandanda. Hemen oynadık. Travnik. Pas geldi. Şimdi Umut Bozok. Pas bir daha. Hajradinovic. Hajradinovic. Umut Bozok. Bekledi şimdi Umut. Pasını verdi. Travnik Lung. Ortayı açtık. Gol! doksan artı üç. Gol geldi. Gol, gol, gol.
Çizgide müdahale ama orada bitirdi. Kim bitirdi göremedim. Umut Bozok. Umut Bozok attı. Maçı alıyoruz. dört üç. dört üç bitti. Umut. Umut Bozok. İşte bir daha izliyoruz. Orta geldi. Çizgide müdahale. Umut attı. Çizgiden uzaklaştıramadılar. Orada Umut o topa dokundu. Umut o topa dokundu. Ve işte Umut Bozok'un golü. İşte bu kadar. üç puan geliyor, üç puan. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyoruz. Bu heyecanla bitiriyoruz. Bir dahaki Kasımpaşa kariyeri bölümünde görüşmek üzere.